Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Emre Bey kim acaba bilmiyorum, tanımıyorum. Aa. Ha, kuzenim başkasıyla oynuyormuş. Evet, şimdi önce bir bu arkadaşlar hesabımda Kenji var. Perte hesap böyle bir şey ama bunu değiştireceğim. Evet, değiştiremiyor muyuz ya? Şöyle bakın karakterlerim 43 tane var. Şimdi şöyle baştan aşağı. Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jessie, Dynamike, Tick, 8-bit, Rico, Daryl, Penny, Kyle, Jax, Gus, Bo, Ems, Frank, Piper, Stu, Bea, Nani, Edgar, Griff, Bonnie, Gale, Lola, Memendi, Mike, bu ne bilmiyorum, Mike falan herhalde. Hank, Angelo, Berry, Mortis, Tara, Juju, Oli, Jaeyong, Surge, Kenji. Efsane. Evet, şimdi ne oynuyorum? Bunu oynayacağım. Yeni gelen. Arkadaşlar yalnız bu arada bu çok eğlenceli. Bunu oynaması tavsiye ederim tabii ki de. Brawl Stars videosu hiç gelmiyordu. Bir çekeyim dedim. Evet. Bizim takım güçlü gibi. No, kaçmasana. Kaçmalarını hiç sevmiyorum. Öyle bir de yani bu deliye dönme. Yani diyor ki boss'un deliye dönme süresi. Abi hala yanıyor. Şimdi bunun yeni şeyi koydu. Süresi tamam, çok iyi.
Şu an en iyi oynayan şutu var ya. Ha arkadaşlar, diğer hesabımı göstermeniz için abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Ya ben niye ölüyorum abi? Neyse, bu hesabım vardı, canı sağ olsun. Bir de diğerini göstereceğim bir saniye. Buradan bütün hiç ödül almadım ben. Ana, ben buraya hiç girmedim lan ben bu. Yaşasın. Ya abi hiçbir şey gelmedi. Oh! Bal kabağı kutusu yarmış her gün. Canın sağ olsun da böyle demek ki. Bekletmesi. En gıcık olduğum şey. Allah'ım bir tane karakter çıkar lütfen Allah'ım. Parla parla. Parlasana. O neyse, onun kredi. Abi daha geniye bile açamıyoruz. Neyse sonra. Şuradan bir... Oha! 600 şey geldi. 3 tane şey açıldı. Niye gizemli açılmadı? Arkadaşlar inşallah süper ender efsanevi gelir. Bu neydi lan? 10 tane aşamalı açtım. Burada kaç elmasım var bir bakacağım. 8.
Bunlardan burayı göstermedim. Şöyle. Otis var, Trunk var, Spike var, Surge var. Diğer şeyini
Din Din Doll, o rap é o som. Stay sharp, warrior.
ne açtım tamam.
Chin up, one's watching.
1900 çıkıyor yani. Hocam değiştir. Ne yapacağız lan böyle? Değiştirilmiyor.
Vacilão.
Bilmiyorum. Değiştirilmiyor. Oğlum.
Din Din Doll, o rap é o som.
Aa, öyle oluyormuş lan. Bilmiyordum. İyi o zaman diğerine geçelim ya. Bir maç bile yapmadık lan. Yaptık değil mi? Ananı. Maça girdi. Abi hangi karakter o? Trunk'sa iyi, sıkıntı yok. Trunk. Kanka ne haber? Trunk ilk geldiğinde açtım. Oğlum 3000 2000 vuruyor abi ya. Yalnız arkadaşlar yani ben bu maçta böyle Trunk'a falan katılsam çok iyi. Yalnız Trunk acayip iyi bir oyuncu. Abi 10 tane ardı ardına attın anasını satayım. Zorluk tamam. Ben bir tanesini arkadaşlar neredeyse bak ben tek bir tanesini kendi başıma bile alabiliyorum. Adamlar da iki kişi iki şeyi alamıyormuşlar. Ben tek başıma bir taneyi alacaktım yani. Az canım kalmış.
Al 37 bine kadar kim istiyorsun? 3000 3000'den vurdum. Şimdi şöyle koyalım. Kanlı haberimiz yok tabii. Lan. Biraz buna kasacağım. Ya vursana zaten bir kurşun ya, bir kurşun. Allah razı olsun. Abi. Öldürdüm lan de. Allah razı olsun amcalar. Çok çok zahmet oldu. Neyse ya, kendimi kaptırdım. Ya. Görüşürüz arkadaşlar.